Komik olan sınıfta gülüyorlar bana.
Buna ben de sinirlenirim. Normal yani.
Mustafa Kemal.
Herkese günaydın. Efla'yla e, törendeyiz.
Evet, ilk defa Aytuğ'un bir videosunda yer alıyorum.
E, kalemliğimi yaktı.
Ya, <laughs> oraları karıştı.
Şu tören bitsin hemen anlatacağım. Bu olayı anlatmamışım. Ee, video editlerken fark ettim. Yarına yetişmem, yetiştirmem lazım. Şöyle ben Efla'ya doğum gününde bir kalemlik almıştım. Ee, kalemliğin de ipi bir şey olmuş. Efla da ipi koparmak için yakarken yanlışlıkla kalemliğin tamamını yakmış.
Daima kendimize ait, yalnız bize ait.
Şimdi tören bitti. Ee, çıkıp Kolombiya'da ders çalışacağız. Onun ders çalışma odası var. Neyse. Beril. Yine aynı tayfayla ders çalışmaya gideceğiz. Layık atak geçiriyoruz. Evet. Şimdi gidiyoruz. Öyle berekettir yani. Selam, şimdi geldik Kolombiya'ya. Pavyon şeyimle, tuvaletimle. Neyse şimdi geçiş yapacağım size geçenki gibi yine. Hop hop, evet. Şu an Şirin Baba gibi gözüktüğümün <laughs> farkındayım. Şu an Şirin Baba gibi gözüküyorum ama olsun, berekettir. Ya, okul forması giymek istemiyorum çünkü yeter, yeter. Şirin Babalık. <laughs> Neyse, öncelikle videonun açılışını şurada resmice yapayım. Öncelikle herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum. Ve biz burada ders çalışacağız, yani ne yapabiliriz? <laughs> Neyse hadi gelin beraber. İşte önce kahve alacağım, bir kahvemi alayım. <laughs> Ya ben çıkmak istiyorum tuvaletten, bir dakika. Evet, aynı videoyu üçüncü kere çekiyorum. <laughs> Şirin babalıktan kurtuldum. Başak burada ders çalışıyor. <laughs> Bir de Nil burada. Bakayım. O, o ne lan? Neyse. Ben burada örnek edebiyat şeyini çözeceğim. Sonra matematik falan çalışmam lazım. Öyle gelecekler var, bekliyoruz. Söyleyeyim şimdi <laughs> kahvemizi aldık. Başak'ın ciddiyeti bozuldu şu an. Neyse. Anyway, so.
Ciddiyetim bozulmadı.
Ha. Şey nedir o? Bir de az önce arıdan <laughs> Arı girdi içeri bal gibi bir insan olduğumuz için. Neyse, anyway, so. Öyle ders çalışacağız.
Ne?
Aşkım araya girdik. Belimiz eridi biraz. Gözükecek misiniz önce ona göre söyleyeyim.
Ben istemiyorum.
Tamam.
Neyse. Ne?
Tamam Başak sen bak buraya.
Ay erkekler mal mı?
Do- Evet ben hiç matematik berekettir. Şimdi işimiz bitti yani, benim bitti en azından. Birazcık daha oturup direkt eve gideceğim.
Çok sıcaktı o oda ya. Cam, cam falan da açamıyorduk. Direkt arı geliyor çünkü. Hep işte İzmir Marşı falan çalıyor burada da. İşte İzmir Marşı, onuncu Yıl Marşı falan filan. Ay. Ama çok sıcak, cehennem gibi şu an Ordu. Yani öyle berekettir. Ah, ama şey nedir o, dışarısı bayağı esiyor. Her neyse.
Yok lan. Tamam.
Yalnız dışarıda üşümeye başladık. Ne oluyor? Bu hava nasıl yani? Bir yer cehennem gibi, bir yerde buz gibi.
Abi oraya çok güneş vuruyor çünkü.
Ama çok sıcak ya. Şu anda da soğuk esiyor yani. Orada karar ver havana. Selam. <clears throat> Şimdi çıktım oradan. O, e, oturduğumuz yerden kahve almayı unuttuğum için başka bir yerden aldım anneme kahve. Annem kahve istemişti. Ay durun. Çok araba var, bir dakika. Çok fazla insan vardı. O yüzden şey yapamadım yani. Her neyse, eve doğru yürüyorum şimdi. Annemin minnacık <laughs> kahvesini aldım. Ve eve doğru gidiyorum. Akşam sporum var. Ya bir de yazılı çalışmam lazım. Şey nedir o? Yarın da edebiyat yazılım var. Biraz korkunç. Pazartesi günü yarım gün olsa da. Ya. Videoyu duraklatma gibi bir özellik gelmiş. Onu kullandım az önce. Çünkü yine çok insan geçti yanımdan. Şey nedir o? Bize yarım günde bir sınav yaptılar. İngilizce yazılısına girdik. Kolaydı by the way. yüz aldım büyük ihtimalle. İşte öyle. Eve doğru yürüyorum. Boş boş konuştum. <laughs> Geldim. Eve geldim. Şükür yani. Şükür at. Spora geldim. Şimdi geldim. Eve şimdi geldim spordan. Bir saat geçti yani, abarttığıma bakmayın. Öyle duşa gireceğim. Geçiş yapalım yani. Çok yorgunum bu arada. Evet. Duşumu aldım. Yemek yedim. Hatta şu an dizi izliyordum. Saatimiz şu an on dokuz sıfır sekiz. sekizde başlayacağım. Çünkü çok yorgunum. Yani bacaklarım falan full ağrıyor. sekizde direkt derse başlayacağım. Ee, edebiyat çalışmam lazım. Çünkü yarın edebiyat yazılımı <laughs> var. O yüzden edebiyat çalışmam lazım. Şimdi ben birazcık daha dizi izleyeceğim. Yani ne olur.
Kadar görüşüyorduk. Nefret etmeliydim.
Aradayken arkadan Sezin'in eski bir videosunu açtım.
Bunu duyan bir insan sonra kardeşi için şarkı falan yapıyor.
O sırada da galerimdeki videoları temizledim.
Yani iğrenç bir insan. Kardeşinizin uyuşturucu bağımlılığından haberiniz var mıydı? Hayır, Derya bana söylemişti fakat tahmin ediyordum.
Yanlışlıkla elli gigabaytlık yer.
Anormal derecede para harcıyordu. Birkaç kez sordum, içki yaptı fakat susmadı.
doksan gigabaytını fotoğraflar kapsıyordu.
Kardeşiniz vefat etti. Bu sizi nasıl hissettirdi?
Bir dakika Sezin diyorum.
Garip.
Dur. doksan gigabaytını fotoğraflar kapsıyordu. kırk üç gigabayta mı ne indi? kırk gigabayta mı ne indi? Ay rezilim bu arada. Evet, masamdayım şu an. Saat yirmi on sekiz. Biraz sarktı saat çünkü kahve söyledik annemle.
Anyways, şimdi biraz buradan edebiyat çözeceğim. Biraz tekrar dinleyip yine o örnek soruların çözümünü izleyeceğim şeyden, internetten. Yani bugün full edebiyat çalışmam tekrar yapacağım. Kitabım da burada. Edebiyat kitabım da burada. Çünkü edebiyattan yüksek not almam lazım. Yani çünkü ben Türkçe yapamıyordum. Neyse. Ee, işte şu anda hazırlanacağım. Bu arada edebiyat hocası araştırmam lazım. Yani şey, video izlemek açısından. Neyse, çok boş konuştum. Hadi size hızlı çekim alayım direkt. Aa, ben bu kraliçenin edebiyat hocası olduğunu unutmuşum. Sürekli Instagram keşfetime çıkıyordu. Şimdi bunu izleyeceğim. Hani kraliçe.
Dildeki kelimenin o sınırlı dünyasında sınırsızlığa ulaşmış olacak. Çünkü dildeki kelimeler, anlamlar yükleme vazifesi görecekler.
Ben edebiyattan bir şey anlamamışım.
Yeni anlamlar yükleyelim diyecekler ve kelimelere yükledikleri yeni anlamlarla beraber imgeler oluşmuş olacak.
<laughs> Alev hocam çok öpüyorum da ben mi dinlemedim?
Bakın hep yeni anlam.
Şimdi dank ediyorum.
Yani size bir şiir verdiği zaman siz o şiirde imgeyi bulun dediği zaman oradan yeni anlam
<laughs> Şaka da yine bir dank şimdi oluyor yani, bir aydınlandım. Selam, ben direkt masadan kalkıp kendimi koltuğa attım. Çalışmamı bitirdim. Bir sürü şey yazdım. Bir sürü değil de küçük bir deftere böyle yazılı defter gibi bir şey yaptım. Çalıştığım şeyleri yazdım ya, unutmamam gerektiği şeyleri. Orada zaten soru falan da çözdüm, örnek sorulardan falan. Oraları çekmeyi unutmuşum çünkü çok uykum vardı. <sighs> Neyse, videonun kapanışını da yapayım. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum.